İşlem ücretim günlük iade ediliyor. Bak, her gün iade alacağını görebilirsin. Bu videoda B X hesabı açıp yüzde elli işlem ücreti iadesi almanı göstereceğim. Spot ve vadeli işlemlerde yüz ücret ödersen ellisini geri alacaksın. Kayıt linki açıklama ve yorumlar arasında olacak. Ayrıca diğer borsalarda işlem ücreti iadesi sistemlerini tanıtacağım ilgilenirsen. Diğer borsalar X X net, X M, V Z, Fullcoin, Binance, M E S C, Bybit. Hangi borsayı kullanıyorsan gir. Şimdi B X'e tıklayıp talimatları göstereceğim. Burada okuyabilirsin. Tamam, şimdi Get Got B Now'a tıkla. Referans kodu otomatik uygulanacak. Tamam, sistem kodu uyguladı ve yüzde kırk ücret iadesi göründü. Şimdi e-posta veya telefon gir. E-postamı girdim. Şimdi bu şifreyi gireceğim. Örneğin şifrem merhaba bir iki üç dört beş olsun. Şimdi kaydol butonuna tıklayalım. Tamam. Şimdi e-postanı aç ve doğrulama kodunu gir. Bana gönderilen doğrulama kodunu kopyala, BingX'e dön, yapıştır ve kaydı kaydet. Tamam, BingX'e başarıyla kaydoldun ve yüzde kırk işlem ücreti iadesi kazandın. Sistem yarın sabah özetleyip ödeme yapacak. Şimdi hesabını doğrulaman gerekiyor. Doğrula butonuna tıkla ve seçimini yap. Ülkeni seç, kimlik belge türünü belirle ve tüm bilgileri eksiksiz doldur. Ayrıca App Store veya Google Play'den BingX uygulamasını indir ve oluşturduğun hesapla giriş yap, orada da doğrula. Dur, hadi kaçıp bu gece uzaklara uçalım.